Mavi TV YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programında bu hafta Fırat Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nin yeni binası Malatya yoluna yapılıyor. Ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Efendim, yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna taşınıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi çok uzaktır ya abi. Tabii çok uzak. Yani arabası olan var, olmayan var abi.
Peki nereye taşınmalı sizce?
Ya bence mesela bu çevre yolu yakın. Şuradaki aynen o kavşakta bir yerde mesela organize sanayinin biraz bu tarafı.
Peki Elazığ'ın iki büyük hastanesi var. Biri Fethi Sekin, Doğu Kent'te, biri de araştırma hastanesi olacak. Malatya yolunda olacak o da. Uzak olacak ikisi birbirine. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya vallahi ne diyeyim ki, yetkililer biliyor ancak bu konuyu.
Efendim, yeni araştırma hastanesi Hankendi civarında yapılacak, Malatya yolunda. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi arkadaşım şimdi daha önceden Harput Devlet Hastanesi ile Fethi Sekin Hastanesi yukarıdaydı. Harput Devlet Hastanesi Eğitim Araştırma Hastanesi SSK önceden oradaydı. Sağ olsunlar oralara kaldırdılar, bitirdiler. Herhalde araştırmanın orayı da kaldırıp Elazığ'ı diye bitirmeye çalışıyorlar. Ulaşım yönünde bir kazanç sağlayacaklarsa, insanlarımızı bedava alıp ücretsiz götüreceklerse yapsınlar. Biz hatırı sayılır insanları biliyoruz ama gerçekten de bu olağan dışı bir olay. Aynı yerinde yapsın. Farklı yerde yapılmasın.
Yerine mi yapmaları?
Yine yerinde yapılması lazım. Yani gerek yok. Oralara buralara taşımanın bir anlamı yok. Yapılacaksa Fethi Çakmak Mahallesi'nin olduğu yer, eski devlet hastanesinin olduğu yerde araştırmanın ikinci bölümü devletle veya belediyeyle konuşularak ikinci bir bölümü oraya yapılabilir. Yani Baskil tarafına gitmenin de veya Doğukent tarafına da gitmenin de bir anlamı yok ama hastane şarttır. İkinci bir hastane şarttır. Bu bir gerçektir yani. İkinci, üçüncü bir hastane gerçekten Elazığ'a şarttır.
Peki şu anda mevcut yer yeterli değilse projeye göre?
Mevcut yer yeterli değilse yanına ek bina yapsınlar. Yani bu çözülebilir bir durum. Yani ek binalar yapıp
Büyük bir hastane yapmak yerine yanına bir ek bina yapsınlar.
Yani ek binalar yapılsın ya takviyeler yapılsın. Yani bunun için alıp da orada büyük büyük bahçeler var zaten devlet tarafından Fırat Üniversitesi'ne verilmiş. Yani kaç bin dönüm arazi var. Ha bir iki cadde, üç cadde yukarısında olur. Yani ona kimse bir şey diyemez ama gerçekten de şehir dışına taşınmasının hiçbir anlamı yok. İnsanlarımız bir şekilde gitsinler ya, bunun garibi var, şeyi var, dışarıdan geleni var. Yani burada bir kazanç sağlanacaksa gerçekten insanı kazanmak lazım. Sen o hastaneye taşıyarak insanı hasta etmeyeceksin. Hastayı iyi edeceksin yani. Hastanın da orada sık sık gidip gelebileceğini, kendini tedavi edebileceğini bir moral takviyesi etmek lazım. Gerçekten de ulaşabilirliği sağlamak lazım.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani şehrin biraz dışa açılması bence mantıklı geliyor. Biraz da o taraf. Çünkü şehir devamlı o tarafa doğru kayıyor. Bu da hastanenin orada yapılması bence çok da eleştirilecek bir konu değil yani.
Hankendi bölgesi.
Hankendi bölgesi, evet biliyorum. Burada şehir sıkışmış zaten. Ha, esnaflar olayı var. Esnaflar için şey söylüyorlar ama yani bu da orada da neticede o taraflarda da esnaf oraya gidebilir yani.
Efendim Elazığ'ın iki büyük hastanesi olacak. Birisi Doğu Kent'te Fethi Sekin Şehir Hastanesi, birisi Hankent'te yapılacak yeni hastane. Ulaşım açısından bir problem olur mu sizce?
Bence olmaz. Yani şehrin genişlemesi lazım. Şehir sıkışmış bir araya. Genişlerse daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Daha
Genişlemesi daha iyi olur diyorsunuz. Kararı doğru buluyorsunuz.
Ben buluyorum, doğru buluyorum.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yerinde yapılsa veya eski sigorta hastanesinin yerine yapılsa tercih ederim. Çünkü niye?
Neden?
Herkes ulaşabilir. Fakat Hankendi tarafına kimse gidip ulaşamaz. Kimse gidip tedavi olamaz. Hangisi bile maddi açıdan mağdur olur. O nedenle eğer büyüklerimiz bu işe el atıyorlarsa, bu işin gelişmesini istiyorlarsa sigorta hastanesinin yerine yapsınlar. Orada boş duruyor.
Sigorta hastanesinin yerine yapılmalı diyorsunuz.
Evet. Orada boş arsa duruyor. Devletin arsası, Sağlık Bakanlığı'nın arsası veya özel sektörün arsası, oraya yapsınlar.
Oraya yapılmasını istiyorsunuz.
Evet, oraya istiyorum. Evet.
Ulaşım problemi olur diyorsunuz.
Ulaşım, kimse gidemez hastaneye.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna taşınacak. Ne düşünüyorsunuz?
Ya vallahi ben yani bak biz istemiyoruz. Ben istemiyorum çok.
Neden?
Uzak.
Uzak.
Ha, başa ya uzak.
Peki nereye taşınsın? Nerede yapılsın yeni bina?
Yeni yapılıyor mu?
Evet, yeni yapacak.
Öyle yeni yapılırsa yapılsın. Nere olur olsun. Arada olsun ya.
Yeni olursa olsun diyorsun.
Ha, nere olur olsun. Vallahi devlet işi bileceği işte ben desem de. Ya vallahi bu yakınlarda olsa daha iyi olur.
Yakınlarda olsa daha iyi olur.
Tabii tabii.
Teşekkür ederiz.
Hem uzak hem de 10 yataklı.
10 yataklı mı, emin misin? Tamam, 10 yataklıymış. Yeni info aldık. Kim dedi sana bunu?
Kuaförde dediler.
Kuaförde mi? Bu bilgiyi kuaförden mi aldın?
Evet, bu bilgiyi kuaförden aldım.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Yorum yok.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Biraz mesafe merkeze uzak ama olsun yani bir.
Hankendi taraflarına.
Evet, olsun yani.
Yani en azından sağlık açısından büyük bir yatırım.
Sağlık açısından büyük bir yatırım.
Tabii ki, tabii ki. Biraz uzak olması bir sorun oluşturmaz yani.
Uzak olmaz, sıkıntı olmaz.
Evet, evet. Yani olumlu bir karar. Yani ben kendim bir sorun olmayacağını düşünüyorum.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak.
Bura uzaktır ya. Ora fakir fukara gidemez ya.
Peki nereye yapılmasını istersin?
Ya gene şehir merkezine yakın bir yerde hani.
Şehir merkezine yakın bir yerde yapılsın diyor.
Gidemez, ora uzaktır yani.
Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne ulaşım konusunda sıkıntı çekiyor musunuz?
Ya orası sıkıntı gene mahalleler çekiyor yani. Şehir merkezine çekmiyor da burada her sene dolmuş kalkıyor yani. Ha, yalnız gene sıkıntılı yani hani.
Vallahi bence iyi olur ya.
İyi olur diyorsun.
Evet. Yani şehrin Malatya yoluna kayması daha iyi oluyor ya. Çünkü o taraflar daha geniş.
Yapılmış zaten.
Yok, henüz yapılmadı.
Yapılmamış ama yapılıyor daha.
Yapılacak.
Bir tek. Ne olacak yani daha?
Memnun olur musun?
Vallahi memnun olsan da olmasan da olacak.
Yani bence iyi olur ya.
İyi olur.
Elazığ için iyi olur yani.
Elazığ'ın iki tane büyük hastanesi var. Biri Doğu Kent'te, biri Malatya yolunda yapılıyor.
Evet.
Ovada orta kısımda kalan, çarşı bölgelerinde kalan insanlar problem yaşar mı sizce?
Bir orta kesim yaşar yani.
Orta kesim
Yaşar çünkü araç sorunu olur. Yani oraya da belediyenin bir el atması lazım yani.
Belediyenin el
El atması lazım. Yani çok iyi olur yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Abicim bunların düşündüğüm, ben düşündüğüm ne olabilir misin?
Ne?
Özel hastanelerin zengin olması.
Özel hastanelerin zengin olması için mi yapılıyor diyorsun?
Tabii ya, ne olacak ya? Ya orada ne iş var?
Farklı bir bakış açısı.
Efendim?
Farklı bir bakış açısı.
Tabii.
Evet.
Ya hastane oraya giderse, o da oraya giderse.
Ortadaki kalan çarşıdaki insanlar hep özel hastaneyi tercih eder diyor.
Özel hastaneye gidecek. Cebinde 1000 lira varsa onu da verecek, çıkıp gidecek eve.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılıyor. Ne düşünüyorsun?
Yanlış.
Neden?
Halk mağdur. Oraya gidebilmesi için toplu taşıma araçları lazım. Ha yerinde kalırsa daha güzel olur. Bunu da bizim büyüklerimizin düşünmesi lazım.
Depreme dayanıklı olmadığından dolayı yeni yapılıyor. Eski olduğu için.
Eski oldu ama belirli bir bölümünü bırakmaları lazım.
Belirli bir bölümü kalacak ama çok yüksek bir sağlık kapasitesine sahip olmayacak.
Yapacak bir şey onu da valimiz, belediye başkanımız, emniyet müdürü bunları düşünmüştürler.
Peki sizce nerede yapılmalı yeni hastane? Malatya yolunda değil de nerede yapılmalı?
Arazinin hazine olması Demek ki o hazine orada daha fazla. Üniversitenin şeyi olduğu için orası bence uygundur.
Yeni araştırma hastanesi soruyoruz. Malatya yoluna yapacaklar. Evet. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şehirden uzak ama. Millet, evet, şehirden uzak.
Şehirden uzak.
Millet gelip gitmede zorlanır. Şehir içinde olsa, kendi yerinde olsa daha güzel olurdu. Millet mağdur olur.
Kendi yerinde yapılsın diyor.
Evet, evet, evet. Millet mağdur. Mağdur olan millet olacak.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Büyükler daha iyi bilir diyelim ya.
Büyükler daha iyi bilir diyorsunuz.
Kararı onlar veriyor, biz değil.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Olumsuz yani.
Neden?
Gerek yok. Üniversitenin dünya kadar arazisi var. Yani bence gereksiz.
Gereksiz bu.
Üniversitenin içine yapılması lazım. Arazi yok diyorlar ya araştırmanın yeni şu anki yerinde, mevcut yerinde. Ama yani üniversitenin kendi içinde boş arazisi çok. Yani Malatya yoluna yapılması bak Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Yani şu anki yeri mantıklı mı yani? Değil. Bence gereksiz yani.
Elazığ'ın iki büyük hastanesi var. Biri Fethi Sekin, biri de Hankendi civarında yapılacak.
Aynen.
Bir problem olur mu sizce?
Ya problem şöyle olur. Benim arabam var, ben gidebiliyorum ama arabası olmayan vatandaş ne yapacak? Ulaşımı nasıl sağlayacak? Gece fenalaştı adam. Neyle gidecek? Nasıl ulaşım sağlayacak yani? Hani bunu genel düşünmek lazım aslında. Yani yoksa Malatya yolu da olur, Keban yolu da olur, başka yeri de olur ama şehir merkezine yakın olması lazım yani.
Üniversite arazisi içerisinde yapılmasını mı istiyorsun?
Evet, tabii kesinlikle. Çünkü üniversitenin içinde mevcut şu an olan yerde gerçekten çok fazla arazi var yani. Ha bu yapılacağı zaman da belli şeyleri mana gösterirler. İşte ağaç var, ağaç kesilecek. Ağaç hiçbir zaman kesilmiyor ya. Yani böyle şeyler olduğu zaman ağaç kesilecek. Ağaç olmayan yer de var yani üniversitenin içinde. Ha, çünkü bura merkezi bir konum. Doğu kente de yakın, Cumhuriyet Mahallesi'ne de, Abdullah Paşa'ya da. Ben mesela Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Bana yakın mesela yapıldığı zaman. Ama Doğu kentteki insan nasıl gidecek oraya? Yani gereksiz buluyorum ya.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Olması gereken bence o.
Olması gereken o diyor.
Evet, şehrin doğusunda zaten şehir hastanesi var. Batıya da o yapılabilir.
Peki efendim en doğuda bir şehir hastanemiz var ve en batıda Malatya yolunda yeni bir büyük hastane yapılacak. Yani Elazığ'da iki büyük hastanesi iki ayrı uç noktada olacak. Bir problem olur mu sizce?
Bence bir problem olmaz.
Bir problem olmuyor.
Şehrin düzenli bir şekilde yayılması lazım. Olması gereken kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Efendim merhabalar.
Evet, hoş geldiniz. Soru sorun, buyurun, ben buradayım.
Evet, bir daha alalım o şeyi. Evet, hoş geldin.
Buyurun, hoş geldiniz. Ben buradayım. Soru sorun. Meşgul edin beni.
Soru soralım, sizi meşgul edelim biraz.
Evet, evet.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsun?
Yok, ben orayı duymadım. Yeni araştırma orada yapılmıyor. Yeni araştırma hastanesi eski SSK binasının yerinde yapılacak.
Hayır efendim, yeni Fırat Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nin yeni yeri Malatya yolu.
Haberlerde öyle söylüyorlar. Çok güzel olur Malatya yolu.
Hankendi civarı.
Malatya çok güzel olur. Malatya yolunda yapılırsa iyi olur.
Hoş olacağını
Evet, evet. Çok güzel olur.
Peki Elazığ'ın iki büyük hastanesi İki farklı uçta olacak. Bir problem olur mu ulaşım açısından?
Olmaz, olmaz. Bir de bu çevre yoluna bir tane daha yapmalar lazım. 3 tane olması lazım.
Bir hastane daha talep ediyorsunuz.
Tabii tabii 3 hastane olması lazım.
Sizi yeteri kadar meşgul ettik.
Oh, thank you very much. Yes.
You're welcome. Görüşmek üzere.
Yes, güle güle.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Yani konum olarak bence güzel bir yer.
Konum olarak güzel bir yer olduğunu düşünüyorsunuz.
Yani ulaşım olarak da güzel.
Ulaşım olarak da güzel.
Evet.
Hankendi civarı.
Evet.
Efendim peki Elazığ'ın iki büyük hastanesi, biri Doğu Kent'te, biri Malatya yolunda olacak. Ulaşım açısından problem olur mu sizce?
Yani bence hatayı en başında şehir hastanesini Doğu Kent'e yaparak yaptılar. Yani böyle insanların daha rahat ulaşabileceği bir konumda olsaydı daha iyi olurdu. Yani Doğu Kent'te ise Malatya yolu üzeri vatandaşların ulaşım açısından daha rahat edebileceği bir konum diye düşünüyorum.
Yani Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nin de Malatya yoluna yapılmasını isterdiniz.
Yetkililer ya Malatya yolu olmazsa da Meryem Dağı ya da eski araştırma hastanesi falan yeri olsaydı insanların ulaşımı daha kolay olurdu.
Veya evet. Başarılı buluyorsunuz kararı.
Yani oraya göre bence orası daha iyi. Şehir yapılanması konusunda ileriye dönük şehrin dışında olması daha mantıklı geliyor. Ulaşım konusu olarak da Doğu kentte olacağına bu tarafta olması bence daha mantıklı.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
İyi olur.
Elazığ'ın iki büyük hastanesi olacak. Biri Fethi Sekin Doğu Kent'te, biri ise Malatya yolunda Hankendi civarında olacak. Ulaşım açısından bir problem olur mu sizce?
Zannetmem.
Hasta götürmek için zor olur.
Zor mu olur diyor.
Millet için zor olur. Yerinde olması gerekti.
Tabii tabii şehir içinde fayda var. Olur.
Yerinde olmasına fayda var.
Ulaşım var tabii ya. Bir dolmuş fiyatları bu fiyat.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Ben uygun görüyorum.
Uygun görüyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Peki efendim Elazığ'da iki büyük hastane olacak. Biri Doğu Kent'te, biri Hankendi civarında olacak. Yapılırsa eğer. Biri Doğu Kent'te Fethi Sekin Şehir Hastanesi, biri ise Malatya yolunda olacak.
Ya batıya doğru, batıya doğru.
Bir problem olur mu sizce?
Bence batıya doğru yapılmasını öneriyorum. Daha iyi olur.
Batıya doğru şehirleşme olmalı sizce.
Tabii tabii tabii. Her ikisini de o tarafta.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak. Ne düşünüyorsunuz? Olumlu mu sizce?
Bence olumludur tabii, şehir merkezinden çıkması olumludur.
Şehir merkezinden çıkması olumlu.
Tabii tabii olumlu. Trafik zaten görüyorsunuz keşmekeştir. Bunun şehir dışına çıktığı zaman insanlar için daha rahat olur, ulaşması daha kolay olur. Bu olumlu olur bence.
Peki efendim Elazığ'da iki büyük hastane olacak. Birisi Fethi Sekin Şehir Hastanesi, bir de Hankendi civarına yapılacak olan yeni araştırma hastanesi.
Evet. Evet.
Ulaşım açısından bir problem olur mu sizce?
Bence daha rahat olur. Ulaşım konusunda daha da rahat olur yani.
Daha rahat olacağını söylüyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Birisi o köşede, birisi bu köşede olması daha iyi, daha iyidir.
Bir şey düşünmeyeyim de araştırma hastanesi nerede yapılıyordu?
Malatya yoluna.
Malatya kendi araştırma hastanesi.
Hankendi civarına, evet. Evet.
Çok iyi olur.
Fırat Üniversitesi Araştırma Hastanesi oraya yapılacak.
Aynen. Ben de o taraflıyım zaten, o köylüyüz.
<laughs> O köylü.
Aynen. Sıkıntı daha iyi olur. Hayırlı olur inşallah. Daha güzel olur.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Malatya yoluna.
Evet, Hankendi civarında.
Uzakım oraya.
Uzak mı diyorsunuz?
Uzak tabii.
Peki nereye yapılmalı sizce?
Yani şehir merkezinde bir yerde olsa iyi olur.
Şehir merkezinde bir yerde olsa daha mı iyi olur?
Tabii yani yakın. Tabii. Yani oraya ulaşım sıkıntısı olur.
Konum verebilir misiniz?
Hani
Mesela şu şuraya, buraya.
mesela yani biraz daha yani mesela SSK hastanesi olabilir.
SSK Hastanesi'nin yerine.
Yakın yer. Ha yani alanı biraz daha büyüktür. Orası uygun olur bence.
Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Ulaşım yönünde insanların rahat ulaşabileceği, sıkıntıyı çekmeden hastanın oraya gitmesi, doktorla görüşmesi, yani bu durumları iyice muhasebesini yapmak lazım. Buradaki araştırma hastanesindeki poliklinikler tamamen saf dışı edilecekse iyi bir şey değildir.
Hayır efendim, bir kısmı kalacak.
Bir kısmı kalacak. Yani bu bir kısmı dediğimiz durum Elazığ'ın geneline belki olmayabilir de yani 4'te 3'üne hitap edebilecek şekilde ise eyvallah. Genelde şehirleşme batıya doğru gidiyor. Bunu da kabul etmek lazım. İyi olur düşüncesindeyim ben. Fakat dediğim gibi yani hepsini götürmemek şartıyla insanları müzdarip duruma, sıkıntıya sokmamak.
Peki Malatya yolu harici nereye yapılabilir sizce?
En güzel güne mantıklısı olarak yani kendi bölgesi durumu falan.
Hankendi bölgesi.
Oralar güzel. Fazla bir mesafe de, uzaklık mesafesi de fazla değil. Yani insanlar rahatlıkla ulaşabilir. Dolayısıyla şehirleşme o tarafa gittiğinden dolayı, nüfusun yoğunluğu o tarafa gittiğinden dolayı tabii oradaki vatandaşlar da rahat ederler. Ha, doğu tarafı da zaten Fethi Sekin kendilerine hitap eder. Oradaki o sıkıntıyı da Fethi Sekin sergiler. Dolayısıyla güzel olur düşüncesindeyim. Ama dediğim gibi muhakkak ki buradaki araştırma hastanesinin belirli bölümleri, vatandaşın sıkıntı çekmeyecek bölümleri de tamamen saf dışı etmemek şartıyla.
Yeni araştırma hastanesini Malatya yoluna yapacaklar. Hankendi bölgesine. Ne düşünüyorsunuz?
Elazığ'ın orta merkezinde bir yer olması Elazığ halkı için, bizler için de iyi olacaktır ulaşım açısından. Şu anki hastanemiz yani biraz sapa kalıyor ama hizmetinde memnunuz. Ama yer olarak biraz sapa mı sapa.
Peki nereye yapılmalı sizce?
Vallahi yani tüm halkın gerek bu Abdullah Paşa tarafı veya bu Ulukent, Doğukent tarafı orta bir yerde buluşsalar daha uygun olur diye düşünüyorum. Hizmet önemli. Tabii ulaşım sorunu yaşayan insanlarımız var. Çok zorlanıyorlar. Ben kendi arabamla gidiyorum. Mesela 22 dakikamı alıyor. Otobüste de bazı gittiğim oluyor. Tam 52 dakikamı alıyor. Ulaşımın kolay olabileceği bir yere olması lazım diye düşünüyorum.
Elazığ'da iki büyük hastane olacak. Biri Doğukent'te Fethi Sekin Şehir Hastanesi, birisi Hankendi Malatya yolu bölgesinde yeni hastane olmuş olacak. Yani problem olur mu sizce?
Beyefendi Hankendi biraz yani şahsıma göre biraz uzak olur diye düşünüyorum. Öyle insanlar var ki yaşlı insanlar ulaşımda bayağı zorlanıyorlar. Uzun da sürecektir. Bugün burada veya aşağı bir yerde binen bir insan Uzun süreceğini sanıyorum. Daha yakın bir yere olması tabii talebimiz, büyüklerimiz ne düşünür onu da bilemiyorum.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Ya valla bizden uzak oluyor.
Size uzak olur.
Arabamız yok, gidip gelmez zor oluyor. Eski yeri yine belediyemiz vardı, minibüs vardı. Şimdi oraya yine araba var ama uzak, bayağı uzak bizim. Bizim için uzak. Biz ta Doğu kente oturuyoruz.
Doğu kent'te şehir hastanesi var. Malatya yoluna da yeni hastaneyi yapacaklar. Ovada kalan kısmı için ulaşım sorunu olur mu olmaz mı?
Olur tabii ki. Çarşı esnafı için de iyi olmaz.
Çarşı için aynen.
Yakın olsa çarşıda esnaf faydalanır. Çok şeyler hep o tarafa gitti. Bizim için ulaşım da zor. Uzaktır da. Gidip gelmek de hep minibüsçülere.
Peki sizce nereye yapılmalı?
Yani benim görüşüm eski devletin yeri.
SSK Hastanesi.
Evet. Eski sigortanın yeri, çarşı içi, esnaf faydalanır, ulaşım imkanı rahat.
Yeni araştırma hastanesi Malatya yolunda yapılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olacağını düşünüyorum. Orası çok güzel, çok müsait, güzel bir fikir.
Peki efendim, Elazığ'ın iki büyük hastanesi olacak. Biri Doğu Kent'te Fethi Sekin Şehir Hastanesi, birisi ise yeni Fırat Üniversitesi Araştırma Hastanesi Hankendi bölgesinde. Ulaşım açısından bir problem olur mu?
Şimdi ulaşım, hayır ya problem olmaz. Çünkü belediye arabaları çalışıyor, minibüsler çalışıyor. Şimdi Fethi Seki Hastanesi var. Ne güzel mesela o taraftaki vatandaş oraya gider. Batı tarafındaki vatandaş o araştırma hastanesine gider. Güzel bir şey yani, güzel görüyorum, evet.
Uygun görüyorsunuz, doğru buluyorsunuz. Efendim yeni araştırma hastanesi Malatya yoluna Hankendi bölgesine taşınacak. Orada yeni bir bina yapılacak.
Evet efendim.
Ne düşünüyorsunuz?
Bir hastane doğuda tabii ki, diğer hastanenin de batıda olması Elazığ için genellikle iyidir. Ama bir şartta iyidir, bir şartta da kötüdür. Kötü olduğu tarafı yayan burada Fırat Üniversitesi'ne arkadaşlarımızı, vatandaşlarımız, akrabalarımız gidebiliyor. Ama Hankendine gittiği zaman bir maliyeti bir insana 250 milyona patlıyor. Düşün orada binlerce, her gün binlerce araç, binlerce araba gidiyor. Hem ekonomimiz çöker hem de genel olarak üniversitenin kendi bölgesindeki esnaflar mağdur olur.
Ulaşım problemi olur diyorsunuz.
Ulaşım problemi olur.
Peki nereye yapılmalı sizce?
Yine kendi yeri çok güzeldir. Hem insanlar yayan gidebilir, hem rahat edebilir, hem de alışkanlığı bozulmaz.
Kendi yerinin yetersiz olduğunu söylüyorlar. Peki yeterli bir alan, bir arazi, bir öneriniz var mı?
Yeterli olduğunu bana göre yeri yeterlidir. Çünkü nerede arkasında bir bahçesi vardır, devasa yer vardır. Orayı bölüm bölüm zaten yıkıyorlar, bölüm bölüm yapıyorlar, bölüm bölüm yıkarlar, bölüm bölüm de yaparlar. Yani kendi yerinde dönüşüm olur. Oraya ne olabilir? Ek bir kol yapabilirler. Başka bir sıkıntı olmaz. Bana sorarsan gitmesi kötüdür. Neden kötüdür? Çünkü her gün binlerce araba gidecek. Binlerce bu ekonomi dar günlerde geçiyor. Devletimizin de dediği gibi ekonomiyi kemer sıkma politikası uyguluyor. Kemer politikası uyguladığımız zaman hastaneye o zaman oraya ne götürüyoruz? Çünkü bir araç değil, 10 gün değil ki Ömür boyu araba gidip gelecek. Binlerce her gün araba düşün. Bu yakıtıdır, bu lastiğidir, bu ulaşımıdır. Zaman kaybımız, önemlisi de zaman kaybımız ve maddi olarak.
Ekonomik olarak pahalıya patlayacağını söylüyorsunuz. Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi TV YouTube kanalımıza abone olup videolarımıza yorum ve beğeni atmayı unutmayın efendim. İyi günler dilerim.